Balıkçı. İsrailoğulları zamanında balık avlayarak çoluk çocuğunun geçimini sağlayan bir balıkçı vardı. Bir gün avlanırken avına büyük bir balığın takıldığını gördü. Çok sevindi. Hemen ağını çekerek onu yakaladı. Kendi kendine, şimdi ben bu balığı götürüp satayım. Böylece ailemin nafakasını çıkarayım dedi. Yolda zaman zaman kendisine yardımcı olan balıkçılardan biriyle karşılaştı. Adam, balığı bana satar mısın dedi. Balıkçı, eğer evet dersem bu balığı benden yarı fiyatına satın alır diye düşünerek hayır cevabını verdi. Adam balıkçıyı sopayla feci bir şekilde döverek elindeki balığı zorla aldı. Balıkçı ona bir yandan beddua ediyor, bir yandan da "Ey Rabbim, sen beni zayıf ve miskin, onu ise güçlü ve kuvvetli olarak yarattın. Ey Allah'ım, dünyadayken hakkımı ondan al. Çünkü ahirete kadar sabredemem" diyordu. Balığı gasp eden adam onu evine götürdü. Karısına vererek kızartmasını istedi. Karısı balığı kızarttı ve getirip masasının üzerine koydu. Adam yemek için elini balığa uzattığı sırada balık ağzını açıp adamın elini iyice ısırdı. Öyle ki adamı dayanılmaz bir acı sardı. Sabrı tükendi. Parmaklarının acısına daha fazla dayanamayınca durumunu doktora anlattı. Adamın parmaklarını inceleyen doktor, parmakların kesilmesini, aksi takdirde hastalığın elin tamamına sirayet edeceğini söyledi. Doktor adamın parmağını kesti. Bu defa hastalık ve acı eline intikal etti. Ağrıları arttı. Korkusundan bütün vücudu titremeye başladı. Doktor ona elinin bileğine kadar olan kısmının kesilmesi gerektiğini, aksi takdirde hastalığının koluna sirayet edeceğini anlattı. Elinin bileğine kadar olan kısmı kesildi. Fakat hastalık koluna bulaştı. Her kesilen uzuvdaki hastalık bir diğer uzva sıçrıyordu. Sonunda doktor adamın omzundan aşağı kolunu kesti. Adam, kendisine isabet eden bu musibetin kaldırılması için Rabbine yalvarıyordu. Acılar içerisinde doktorun yanından çıktı. Bir ağaç gördü ve ona yaslandı. O esnada bir uykuya daldı. Uykuda birisinin kendisine şöyle dediğini gördü. Ey miskin! Kesilecek kaç kolun var ki hala bekliyorsun? Hasmına git, ondan helallik iste. Adam uyandı. Hasmının kim olduğunu düşünmeye başladı. Biraz sonra hatırladı ve ben gasp yoluyla birinin elinden balığı almıştım.
Ondan sonra da kendisine dayak atmıştım. Ondan aldığım balık da beni ısırmıştı dedi. Hemen şehrin yolunu tuttu. Balıkçıyı aradı ve buldu. Önünde durup ondan helallik istedi. Malından ve mülkünden bir kısmını ona verdi. Yaptığı işten çok ama çok tevbe ettiğini söyledi. Balıkçı ona hakkını helal etti. O anda hastalığının acısı bir anda durdu. O gece samimi bir tevbeyle yapmış olduğu bütün kötülüklerden vazgeçerek uyudu. Uyandığında merhametli olan Yüce Allah Celle Celaluhu kudretiyle ellerini ve kollarını kendisine geri vermişti. Bu olaydan sonra Yüce Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle vahyetti. Ey Musa! İzzetime, celalime ve kudretime yemin olsun ki şayet o adam hasmını razı etmeseydi, hayatı boyunca ona azap ederdim dedi. Allah Celle Celaluhu. Rabbim Celle Celaluhu bizleri bir kimsenin hakkını yiyerek, gasp ederek, ona zulmeden, onun hakkını yiyen kullarından eylemesin. Bizler Müslümanlar olarak kul hakkına çok dikkat etmeli, insanları üzmemeli, bir insanı suçsuz yere öldürmemeli, suçu olsa dahi bile öldürmemeli, suçunu adalet yolunda aramalı. Rabbim bizleri gaflet uykusundan uyandırsın, kendimize gelelim ve hak ve adalet sahibi olmak için Allah'a yönelelim. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Atalarımızın sözünde buyurduğu gibi, mazlumun ahını almamak gerekiyor. Müslüman, Müslüman kardeşine veya Müslüman kafir dahi olsa bir insana zulmetmemeli, hakkını yememeli, adaletsizlik yapmamalı, insana karşı şefkat ve merhametli olmalı. Kim ne zulüm yaparsa kıyamet günü onun misli misli Allahu Zülcelal huzuruna çıkaracağını ve yaptığı zulüm karşısında, haksızlık karşısında cezasının Allah katından verileceğini bilmeli. Rabbim bizleri kul hakkı yiyen, adaletsiz davranan kullarından eylemesin. Amin.